I've been running through the jungle, I've been crying.
Köksal Bey merhaba.
Merhabalar.
Ee, sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ee, Ben Köksal Karaoğlu, Ee, kırk yaşındayım. Ee, Denizli İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nde çalışıyorum.
Evet, şu anda da Denizli İdman Yurdu Gürellerspor antrenmanındayız.
Evet.
Çocuğunuz sanıyorum geliyor değil mi burada?
Efendim?
Çocuğunuz geliyor buraya.
Evet, Ali Eymen Karaoğlu. Ee, Kendisi iki bin on üç doğumlu. Ee, U on iki ve U on birde takımın kalecisini koruyor.
Kaleci.
Evet, kaleci.
Peki nasıl buluyorsunuz buradaki çalışmaları?
Ee, çalışmalar çok güzel. Biz e, Ali Eymen'in ayrıyeten kaleci antrenörü de var. E, haftada iki saat e, kaleci an- idmanlarımız oluyor ve bireysel, ayrıyeten bireysel antrenmanlarımız oluyor. Gelecek vadeden bir kulüp. E, bu sene de bölgesel amatör lige çıktılar. E, onlara başarılar diliyoruz. Antrenmanlar ge- gayet verimli çalışıyor. Hocalarımızdan, başkanlarımızdan memnunuz. E,
Peki sizin genel anlamda sporla ilginiz?
e, ben de futbolla ilgiliyim. Kendim de amatör oynadım bazı kulüplerde. Hala bu yaşta halı saha maçlarına devam ediyoruz. E, oğlumla birlikte de evde olsun, e, farklı sahalarda antrenman yapıyoruz. Yani futbolu seviyoruz.
Teşekkür. Evet.
Kızım var, kızım da yüzüyor. Ya ailecek sporcuyuz.
Sporu seviyorsunuz.
Biz sporu seviyoruz, evet.
Peki genelde Türkiye'de şöyle bir şey vardır. Herkes yüzde yüz, yüz kişiye sorsanız doksan dokuz futboldan anlıyor.
Hı hı.
Siz ne söylemek istersiniz bu konuda?
Ya futboldan e, anlasa da hani futbol e, antrenman işi, E, kendini geliştirme, beslenmeye dikkat etmek zorunda. Hani biz oğlumda yapıyoruz. E, evde antrenmanlarımızı yapıyoruz. Sarkaç toplarla. Ondan sonra barfix demirinde asılıyoruz. E, yakından e, futbolu takip ediyoruz. Televizyonda maçları izliyoruz. İşte böyle hangi bölgede neler yapılmalı. E, ya geleceği farklı yani e, parlak bir spor dalı. Ama çok çalışmak gerekiyor. Tabii rakiplerimiz sürekli çalışıyor. Sürekli antrenman kaçırmamak gerekiyor.
Yani iyi bir futbolcu olması gerek, nasıl gerekiyorsa siz öyle yapmaya çalışıyorsunuz.
Evet, öyle yapmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda çoğu, oğlum da benim yüzmeciydi. Bir iki sene yüzdü. İşte omuzları genişledi, kaslar genişledikten sonra e, yüzmeyi bıraktık belirli bir seviyeden sonra. Onu futbola hazırlamak için asıl yüzmeydi amacımız. E, güçlendirdikten sonra e, futbol antrenmanlarına devam ediyor. Hiç antrenmanda kaçırmıyoruz.
Peki, teşekkür ederim. Başarılar.
Rica ederim. İyi günler.
I've been running through the jungle, I've been crying.